Bilene, görene, köre ne? İnsanın yaratılışını birazcık inceleyecek olursak, cesedi ve ruhu olmak üzere iki yaratılış göreceğiz. Ruh ve beden ayrı özellikler içerir. İnsan cesedi hava, su, ateş, toprak bunlardan müteşekkildir. Basit bir örnek verecek olursak, ruha elektrik dersek beden de ampuldür. Çok kalabalık bir sohbette bir genç ders alacağını ama bilerek, anlayarak ders almak istediğini ısrarla söylüyordu. Allah dostu mübarek senin mesleğin ne dedi? O da elektrik mühendisi diye cevap verdi. Allah'ı bilmek, görmek istiyorsun öyle mi dedi. Genç evet diye cevap verdi. O zaman iyi dinle. Elektrik var değil mi? Tabii ki var. Göster o zaman elektriğin cismini. Cismi yoktur, etkisi vardır dedi. Biz onu etkisinden biliyoruz. Işığı yakmasından, lambayı yakmasından biliyoruz. İnsanı çarpmasından biliyoruz dedi. Peki gözle görülüyor mu? Hayır, gözle görülmez. Etkisinden bilinir. Elle tutulmayan ama gözle görülmeyen var olduğuna elektrik diye inanıyorsun da bir sürü olayları etkisiyle harekete geçiren Allah Allah'a neden inanmıyorsun dedi. Sizin etkisinden var olana olana elektrik dediğiniz gibi biz de bütün olayları harekete geçirene gücü harekete geçiren güce Allah diyoruz dedi. Tabiri uygun görülürse ruh elektrik ise beden onun ampulüdür. Ruh kuş ise beden onun kafesidir. Her ikisini de yaratan, idare eden ve devamını sağlayan Allah'tır. Beden, beden giydirilmeden önce yaratılan ruhlarımız ile bir yolculuğa çıktık. Ana rahmine, çocukluğa, gençliğe, yaşlılığa doğru bir yolculuğumuz var. Kabir, berzah, cennet ve cehenneme giden bir yolculuğumuz var. İnsanlardaki bu ruh Allah'ın zatının ruhu. Kendi ruhumdan ruh üfledim buyuruyor çünkü. Kendi ruhumdan ruh üfledim. Kime? İnsana, meleğe değil. İnsana üflemiş. Öyleyse Cenab-ı Hakk'ın zatından gelen bu ruh aslına rücu ederse melekleri de geçer. İnsanlar ulvi, insanlar sufli. Ulvinin anlamı itibarıyla makbul ve yüksek anlamlarını yükselmiştir. Şunu da ilave etmek gerekir ki ulvi olması melekleri geçmesi, onlardan üstün olması anlamını çıkarır.
Sufli bin yıl öte, e, sufli ise düşük, alçak, çukur anlamlarını içerir. Bir başka deyişle cehennemi bildirir. Onun sonu da irin kokusu bin yıl öteden gelen belhümadeldir. Hesap günü için insan ve cinlerin dışında hiçbir mahluk diriltilmeyecektir. Sadece şu yedi şey diriltilip cennete konacaktır. Onlar da sorgu sual olmayacak, sadece cennete konmak için diriltilecektir. Ashab-ı Kehf'in kıtmiri, Üzeyir Aleyhisselam'ın merkebi, Salih Peygamber'in devesi, Musa Aleyhisselam'ın asası, İsa'nın taşı, Hazreti Alif'in zülfikarı, Peygamber Efendimiz'in bineği. Bütün bunlar cennete girecek. Ashab-ı Kehf'in durumunda ibret verici bir olay vardır. Ashab-ı Kehf, Beni İsrail velileri, köpek de onlarla beraber olduğu için cennete girecektir. Mecnun Allah'ın sıfat nurunu Mecnun'un kim, e, Leyla'nın yüzünde görünce öyle tutuldu ki kendi kimliğinden sıyrıldı, kendi elbisesinden soyundu. Mecnun'un kimliğine girdi. Öyle feveran ediyor ki ağzından şu beyitler dökülüyor. Olurdum lame, lamerikast, kabul etse beni çoban reis. Mecnun sürüsünü beklemek için beni kabul etse, ölünceye kadar sürüsünün köpeği olurum diyor. Burada cümlenin anlamı dışında başka bir anlam var. Mecnun Leyla'nın zahir güzelliğine, şerefine, asaletine değil, Leyla'nın yüzünde Allah'ın sıfat nurunu gördü de ona havas oldu. O kadar güzel göründü ki, Mecnun'a Leyla'yı o kadar güzel gösterdi ki Allah. Eğer Leyla gerçekten o kadar güzel olsaydı, halbuki zenginler onu Mecnun'a bırakmazlardı, alırlardı. O kadar zengin vardı ki, Leyla'nın babası da zengindi. Zengin zengine talip olur, kızını alırdı. Ama çirkin olduğu için kimse talip olmadı. Mecnun fakir, sefil. Leyla'nın babası ailesi zengin. Mecnun fakir diye vermediler. Çok güzel olsa zenginler onu alırlardı. Ama Cenab-ı Hak Leyla'yı Mecnun'a o kadar güzel göstermiş ki dünyada ondan güzel yok. Her zaman söylenen Leyla ile Mecnun'un bilmezler ki günde yüz bin Mecnun'la Leyla'sı geçer. Yüz bin tane geçermiş. Nerede? Küre-i arzda.
Burada Mecnun'dan mana bir Evliyaullah'ı, Evliyaullah'tır. Evliyaullah'ı seven müritlerdir. Leyla'dan mana Evliyaullah'tır. Bir Leyla'nın Mecnunuyam, bu cananın canıdır. Bildir, bir dilberin meftunuyam, bu cananın kurbanıdır. Evliyadaki sıfat nurunu gören müritler Mecnun gibi sarhoş olurlar. Evliyaullah sevmek Allah'ın sıfatlarından dolayıdır. Evliyaullah'ta Allah'ın sıfat nuru vardır. Allah'ın sevdikleri görür onu. Bilene, görene, körene. Bilenlere, görenlere ama görmek mühim değil, inanmak mühimdir. Zahirde bu göz onu görmese de, ceset onu bilmese de ruh onu hissediyor. Zaten tarikatta girmek, tarikata girmek, tarikatı yaşamak ruh ile olur, cesetle değil. Ceset mutlaka emre itaat edecek. İnsanın ruhu tarikatı hissediyor, anlıyor. Bunu anlamak, Evliyaullah'ın velayetine inanmak, görmüş veya görmemiş, görmemişse görmüş gibi inanmış. Evliyaullah'ta olan kutsiyeti, ondan olan mahareti, onda olan kudreti, Evliyaullah'ta Allah'ın sıfatları tecelli etmiştir. Bu sıfatları müridi cezbediyoruz. Zahirde, zahirde o da bir insan. Yiyor, içiyor, yatıyor, kalkıyor, oturuyor, alıyor, veriyor. O nasıl bir insan? Kapında kul var, sultandan içeri. Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Etten kemikten ama kapında kul var, sultandan içeri. Burada ruhtan bahsediyor. Evet. Ama o ruh makamına ulaşmış olan bir ruh. Onun ruhu Allah'a ulaşmış, Allah'ın zatına ulaşmış. Akarsular, katreler deryaya karışıyorsa, sanki o insanların ruhu deryadan gelmiş. Yağmur katresi. Yağmur katreleri birleşirse, suya karışırsa, suyla beraber nereye gider? Deryaya gider. Küre-i arz üzerinde kaynar sular var. Bunlar nereden geliyor? Deryadan geliyor. Bunlardaki bu hareket ne? Bu akım ne? Yine deryaya gitmek. Arzuladıkları deryaya kavuşmak. Her şey aslına rücu edecek. Deryadan geldi, geri deryaya gitmek istiyor. Her şey aslına rücu edecek. Eder de zaten. Öyleyse bu suların aslı derya. Deryadan geldikleri için deryaya gitmek istiyorlar. Ama hepsi gidemez. Kimisi çoğu kaybolur. En ufak bir su deryaya gider de belki büyük sular gidemez. Deryada kaybolur. Deryaya giden nehirler var. O küçük su, su nehir karışırsa nehir de deryaya gider.
İnsanların ruhu Allah'tan gelmiştir. Allah'a gitmek ister. Kendi kendine gidemiyorsa kendinize bir vesile arayın. Onun için Evliyaullah vasıtadır. Evliyaullah'ı bilmezse, Evliyaullah'ı bulmazsa, Evliyaullah'ın uhdesinden geçmezse Allah'ı bulamaz. İstediği deryaya kavuşamaz. Kaybolur gider. Evliyaullah kul ile Allah arasında bir vasıtadır. Alacak, deryasına kavuşturacak. Zahiri cesedi, batını ruhudur. Bizde de ruh var ama bizimki katre. Bizimki küçük bir ruh. Evet, Allah dostları kul ile Allah arasında bir vasıtadır. Onların ruhları Allah'a ulaşmıştır. Gitmiş, gelmiştir. Allah'la güçleri Allah'la güçlenmiştir. Görmeleri Allah'ladır. Bilmeleri Allah'ladır. Biz de ona katre olarak ulaşırsak o katre de o deryaya ulaşacaktır. Kim ulaştıracak? Evliyaullah ulaştıracak. Hoşça kalın. Muhabbetle kalın. Sevgiyle kalın.